Öncelikle sizden kendinizi tanıtmanızı rica edeceğiz.
Merhabalar. Bugünkü etkinlik çok güzel gerçekten. Ben de Kastamonu'dan katılıyorum. Kastamonu Valiliği Mimar Vedat Tek Kültür ve Sanat Merkezi yöneticisiyim ben. Kültür ve Sanat Merkezimize 15 yıldır kuruluşundan beri hizmet vermekteyim. Bugün buradaki etkinlik çok güzel. Benim için çok önemli bir etkinlik. Çünkü ilk kültür merkezimizde başladık biz bu etkinliğin yapılışına, bu çalışmanın yapılışına. Kitre bebeklerle başladık ve benim projem Kastamonu Bebekleri projesiydi. Gazi Üniversitesi hocalarımızdan bu konuda destek aldık. Lale Hanım'dan ve öğrencilerinden, onların yüksek lisans öğrencilerinden. Ve sonrasında Kastamonu'da açtıktan sonra Tosya'da açtık bu programı, yani bu kursu ve Tosya Bebekleri doğdu arkasından. Sağ olsun Nevin Hanım bana bu projenin fikir annesi olduğunu söylüyor. Teşekkür ediyorum ona. Gerçekten Kastamonu Bebekleri niçin önemliydi benim için? Geleneğimizi anlatmak açısından çok önemliydi. Gelenek ve göreneğimizi bundan sonraki bütün nesillere kıyafetleri açısından tanınması için çok önemliydi. Nevin Hanım bu konuda buraya geldiğimizde bunları başaran kadınlardan bir tanesi. Gerçekten onu elimden geldiği kadar destekledim. Yanında olmaya çalıştım. İlk bebekle başladık burada. Sonra o toz sefesinin minyatürünü yapıp yaka iğnesiyle hocalarımızın da çalışmalarıyla birlikte yaptığımız bir çalışmada sağ olsun güzel şeyler yaptı. Sonra bir gün aradı Nevin Hanım, dedi ki Tosya bebeklerinin yapmak istiyorum, ne dersiniz? Çok güzel olur dedim. Yapın. Biz onu çünkü hep ümitlendirdik, hep arkasında olmaya çalıştık. Çünkü gerçekten çok çalışkan bir kadın, bir şeyleri yapmak isteyen, güzel yürekli bir kadın. Ve Tosya'nın geleneğini, göreneğini anlatmak istiyorum dedi. Ben çok mutlu oldum. Dedi ki bu hayali paylaşmak istiyorum, götürmek istiyorum. Seve seve dedim ben de. Bugün onun için buradayız, Tosya için buradayız.
Hoş geldiniz tekrardan.
Sağ olun. Geleneklerini, göreneklerini gösterdiği için Nevin Hanım'a da teşekkür ediyorum. Yaptığı için başarılarının devamını diliyorum. Gerçekten hani vefası da çok güzel. Bizleri de hani bu konuda yaptığımız hiçbir şeyi kendine de gerçekten mal etmiyor. Ama ben onu başarılarından dolayı da tebrik ediyorum. Tosya'ya bugün güzel bir, nasıl diyeyim, güzel bir kültür yolu çizdik.
Evet.
Bunda işte belediye başkanımız, sayın kaymakamımız, sayın belediye başkanımız ve bu anlamda onlar da bugün destek verdiler. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gazi Üniversitesi'nden hocalarımız Lale Hanım'a ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. Mehpare Hanım'a da teşekkür ediyorum. Bizi de bu konuda çalışmalarda bize destek olduğu için ona da çok teşekkür ediyorum. Ben size de çok teşekkür ediyorum. Bunda duyarlı olduğunuz için.
Rica ederim.
Kadınların her zaman güçlü olması lazım ve birbirine destek olması lazım. Gülay Hanım'a da sevgiler. O da bir kadın. Sizler de bir kadınsınız. Ayrıca hepinize teşekkür ediyorum.
Aynen. Biz de teşekkür ederiz. Hani etkinliğe katkıda bulunduğunuz için, buraya taşıdığınız için. Tosya'da daha önce yapılmadı böyle bir etkinlik. Bir ilk olarak yapılıyor.
Evet. Evet.
Gerçekten de insanların ilgisi bu tarz etkinliklere çok fazla.
Evet.
Hani burası çok kalabalık oldu. Hiç beklemediğimiz kadar kalabalık oldu. O yüzden biz de çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Ben de teşekkür ederim.
Ben bir de bir şey sormak istiyorum. Kastamonu Müzesi sizin bünyeniz altında değil mi?
Kastamonu Valiliği'nin Mimar Vedat Tek Kültür ve Sanat Merkezi, Şapka Müzesi, Dantel Müzesi, Bebek Müzesi ve Silah Müzesi bizim bünyemizde, valinin bünyesinde hizmet vermekte. Zaten Şapka Müzesi'nde de Tosya Fesi Nevin Hanım tarafından yapıldı ve bağışlandı. Orada da yerini alıyor Tosya Fesi şu anda.
Aynen, evet. Bu da bizim bir gururumuz. Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim.
Daha önce Gazi Üniversitesi, şu anda Hacı Bayram Veli Üniversitesi El Sanatları bölümünde öğretim üyesiyim. Bu günkü günün serüveni 5 yıl önce başladı. İlknur Hanım'la biz 12 yıldır Kastamonu Müzesi için çalışıyoruz. İlknur Hanım'a sürekli destek veriyoruz birlikte müzenin gelişmesi için. 5 yıl önce de Tosya'da çalışkan ruhlu kadınların olduğunu duyduk. Geldik, çok güzel bir sergi hazırlamışlardı yaptıkları çalışmalarla ilgili. O gün Nevin Hanım'ı ben tanıdım. Yapmak istediği çalışmaları anlattı. Dedim ki yapabilirsin, çok rahat çalışırsın. Bu kadar istedikten sonra herkes yapabilir. O günden o niyetle başladı, bugüne kadar geldi. Destek vermek gerekiyor bu çalışkan kadınlara.
Evet.
Ben bu çalışkan kadınları İlknur Hanım'ı Kastamonu'da onun grubuyla birlikte tanıdım. Çok mutlu oldum ve seviniyorum. Çok destek vermek gerektiğine inanıyorum. Nevin Hanım ve onun grubunu Tosya'da tanıdım.
Hı hı.
Şeyde de Şerife Hanım'ı Şerife Bacı Kültür Evi'ndeki Şerife Hanım da orada. O Şerife Bacı'nın ruhunu bu çalışkan kadınların yaşattığını hissediyorum. Öyle düşünüyorum. O çalışkanlık, o istek, o azmi görünce de bizim de kendimize düşeni yapmamız gerektiğini düşünerek destek veriyoruz. Onun için bugün buradayız.
Teşekkür ederiz. Emeklerinize sağlık.
Somut olmayan kültürel miras taşıyıcısıyım bu konuda. Kukla konusunda Türkiye temsilcisiyim ben. Yurt dışında ülkemizi temsil etmeye çalışıyoruz. Tabii Nevin Hanım bize geldiği zaman ona destek olmaya çalıştık tabii. Bu Anadolu'nun bir kültürü aslında bez bebek ve bu kitre bebekte şöyle bir özellik vardır. Anadolu'da konuşamayan kadınlar, iletişim kuramayan ailesiyle ya da kaynanasıyla iletişim kuramayan kişiler bez bebeklerle konuşurlarmış.
Yetişkinlerle.
Bunun asıl kültüründe bu var aslında. Bu aslında bizim duygu düşüncemizi, kültürümüzü, tarihimizi, her şeyimizi belli eden bir sanat.
Evet.
O yüzden her yerde yaşaması lazım. Buradaki en ufak, küçük ayrıntı bile bize bütün tarihi anlatabiliyor. Biz de bunun yaşaması için buna gönül veren insanlara destek vermeye çalışıyoruz. O yüzden buradayız ve çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz. Tekrardan hoş geldiniz.
Gazi Üniversitesi Müzik Eğitim Bölümü emekli profesörüyüm. Müzik eğitimciyim ama Türk kültürünü yaşatma, geliştirme anlamında elbette ki gönülden destekliyorum. Kastamonu Şapka günlerinde, Şapka Devrimi günlerinde ya da böyle bu tür etkinliklerde her zaman Lale Hanım'ın yanında oldum. Burada da olmak istedim. Özellikle bu küçük yerleşim yerlerindeki kadın girişimcilerin bu denli motivasyonlu, bu denli istekli ve ortaya Türk kültürünü yaşatma anlamında çok güzel işler koyması ve devam ettirecekler mutlaka ve yerel yönetimlerin de desteklemesi beni gerçekten çok mutlu kıldı. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün Tosya'da çok güzel bir etkinlikle sizlerle beraberiz. Nevin Tahtacı'nın tek tek kendi elleriyle hazırlamış olduğu sergisini geziyoruz. Ben anlatmayayım, Nevin Hanım kendisi anlatsın. Bu ne sergisi, burada ne yapılıyor? Hem bize kısaca kendini tanıtsın. Nevin Hanım, kısaca kendinizi bize tanıtıp sonra da burada ne yapıyoruz, buradaki faaliyetler, etkinlikler nedir anlatır mısınız?
İsmim Nevin Tahtacı. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İsmim Nevin Tahtacı.
Teşekkür ederiz.
Geleneksel el sanatları sanatçısıyım. Kültür Bakanlığı. Ben burada Tosya'da unutulmaya yüz tutmuş meslekleri canlandırmaya çalıştım. Alanım aslında başlık sanatçılığı. Ama 3 yıl önce başladığım bir projeyi bitirmek istedim. Hem başlıklarımız var, hem bebeklerle meslekleri anlatmaya çalıştım ben burada. Burada mesela biz başlık sanatçısı olduğum için başlıklarımız var.
Bu köylerde eskiden kullanılan bir başlık. Bu kargıya ait bir başlık. Burada şeyleriyle birlikte hem küçüklerini hem büyüğünü minyatür haline yaptım. Bu bununki. Bu Tosya'nın bir normal aslında bizim Tosya'mız ama bunu çocuklar için yaptım. Şeyle, iple yaptım. Hani zülüf bastılı değil de.
Hı hı.
Burada da yine kendimi yaptım. <laughs> Broş diken.
Çok güzel.
Ayrıca festen esinlenerek böyle yaka iğnelerini hani dönüştürdüm.
Çok güzel. Bunların internetten satışını da yapıyorsunuz sanırım, değil mi?
Henüz başlamadım. Başlayacağım inşallah.
Başlayacaksınız. Tamam.
Başlayacağım. Burada yine üç etekli bindallılı bebeklerimiz böyle. Tosya bebeği, erkek bebeğimiz eskinin usul kilot pantolonuyla yapmaya çalıştım.
Güzel.
Bu şekilde. Burada Tosya bıçkısının yapımı var bu şekilde. Manda boynuzu falan kullanılarak yapıldığı için bunu anlatmaya çalıştım.
Evet.
Sonra burada kıslının yapım aşamaları var. Burada kalıbı var, yapılma şekli.
Evet.
Bunlar bununla içine toz doldurulup hani aşama aşama aletlerle anlatmaya çalıştım.
Evet.
Burada bir koy konseptini anlatmaya çalıştım. Şimdikiler tahta yayık ayranı bilmezler. Tahta yayık, çocukluğum burası benim, evet.
Tahta yayık, tahta yayık ayranı.
Burada bulgur kaynatmadan başladım. Kurutuyoruz, dibekle dövüyoruz, sonra çekiyoruz.
Ellerinize sağlık.
Burada fırında keşkek sürme, Tosya'mızın olmazsa olmazı.
Evet.
Burada da ekmek yapımı bizim köylerde kaba hamurlu deriz bazlamaç.
Evet.
Onu yaparız.
Bazlamaç dediğimiz,
Yani bazlamaç, kaba hamurlu bazlama. Bazlama dediğimiz.
bazlama dediğimiz ekmek var.
Evet.
Burada ne var? Çeltik ot temizlemesi.
Feslerden sonra benim en çok önemli, benim için önemli olan bir yer çeltik ekimi. Tosya'da sarı kılçığıyla meşhur olduğu için tarlada ekilmeden başladım. Eski usul dövendi, şimdi biçer döverle hazıra bindi. Eskiden bu şekildeydi. Tarlaya tohum atılınca ot ayıklanırdı, şimdi ilaçlar atıyorlar. Bu şekilde sırtında annem bizi sırtında böyle bu şekilde sarmış. Tarla başında beşik böyle çalışmış benim annem. Ben onu canlandırmaya çalıştım. Döven de böyle. Burada harman, savurma, kanı üzerinde ve burada da o soframıza geliş şekli. Yani Ekim'den başladım. Bu şekilde bir serisini hazırladık.
Tarladan sofraya gelene kadar serüvenini anlattınız.
Evet, tarladan sofraya. Burada da Tosya kesemizin ve kuşağımızın dokumasını anlatmaya çalıştım. Tosya kesemiz bu şekilde dolabı, iplik sarması, dokuma tezgahı. Bu da çok eski bir kuşak. Aslında Tosya'da dokunan alaca kuşaktı. Çok eskilerden dokunmuş bir.
Alaca kuşak dedikleri bu galiba, değil mi?
Evet, alaca kuşak. Bu benim babaannemin.
Bu komple etek gibi belden sarılıyor, daha uzun.
Evet, beli salınıyor ve yaklaşık olarak bir 100-150 senelik bir şey, eski bir şey.
Evet. Çok güzel.
Böyle.
Burada da işleyen demir pas tutması hesabı hanımların, becerikli hanımlar, iğne oyası, Tosya'mızın iğne oyaları da meşhur ya. İçetek işliyoruz, Tosya'mızın vazgeçilmezi. Burada bu Tosya bebeğinin doğuşunun, Tosya bebeği annesi olan, ben öyle diyorum, İlknur Hanımefendi'ye bir onun hediyesi, onu hazırladım bunu müze için.
Kastamonu.
Çünkü bizim bu Tosya bebeğinin Tosya'ya ilk sergisi açılıp Kitre bebeğin, benim bu bebekleri yapmamda öğrenmek en büyük kişi İlknur Ayan müze müdürü. Çünkü Vedat Tek Kültür Merkezi.
Kastamonu Müzesi'nin müdürü kendisi aynı zamanda.
Tabii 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 İlknur Ayan. Evet. Çünkü bu bebeklerin yapılmasında o sağladı, yani öğrenmemizi sağladı. Birçok kişi kursa gitti ama yapan yok. Şu anda tek ve yani benim diyorum yapan.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Çünkü keşke herkes yapsa.
Evet.
Burada da bizim köyümüzde eskiden değirmen vardı, su değirmeni. Orada un değirmenini bu şekilde anlatmaya çalıştım. Böyle.
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Ben
Hepsi birbirinden güzel olmuş.
burada anlatmaya çalıştım. Ve ayrıca bir de şunu belirtmek istiyorum ben. Yeter ki isteyelim, arzu edelim. Mesela benim için ben çok istedim yapmayı, hani bir şeyler yapmak istiyordum. Ankara'da sırf bu yüzden çok kıymetli hocalarım geldi.
Evet.
Onların yanımda olması.
Onların desteği.
Bugün Tosyalılar yanımda, o da beni çok mutlu etti.
Evet. Burası çok kalabalıktı az önce.
Evet.
Gerçekten bayağı kalabalıktı. Herkesin de çok ilgisi olduğunu gördüm.
Evet.
Bunu görmek de çok güzel. Öyle değil mi?
Evet, tabii ki, tabii ki.
Evet.
Yani yaptığın işin bir teşekkür almak her şeye değiyor.
Evet. İnsanların bakması, beğenmesi bütün bu uğraşlara değiyor sonuç olarak.
Aynen, aynen, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Şimdi böyle bir şey yaptım.
Peki buradan bizi izleyenlere, takip edenlere, dinleyenlere iletmek istediğin herhangi bir şey var mı? Paylaşmak istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Ya insan yeter ki bir şey istesin. Yani bu ne olursa, yani illa kitre bebek yapımı değil. İçinden gelerek kim ne iş yapmak istiyorsa arzu ederek, ya oya da yapsan, ne bileyim başka bir şey de yapsan, örgü de örsek ben bunu başarıp çok daha iyi yerlere getiririm diye istesin, her şeyi yapabilirler.
Peşini bırakmamak, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İstemek.
Tabii ki, tabii ki istemeli yani. Ben öyle düşünüyorum. Yeter ki arzu etmeli. Yani önce hayal etmeli.
Evet.
Hayal etmek başarmanın yarısı. Benim sloganım o. Hayal etmek başarmanın yarısı.
Tekrar söyler misiniz şöyle kameraya bakarak?
Hayal etmek. Ya ben bu işi 25 yıldır Tosya Fesi dikiyorum. Bunu yaparken de hep bir hayalim vardı. Tosya'nın adını duyurmak ve başardığıma inanıyorum. Önce hayal edeceksin. Hayal etmek başarmanın yarısı diyorum. Ben hep bu sloganı savunurum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Elinize sağlık tekrardan. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.